Sana dair bütün duygularımı öldürdüm. Artık arzularımda değil, dualarımdasın. Sonsuz ufuklara kanat çırpıyor gönlüm. Artık sitemimde değil, dualarımdasın. Bir nida duyar gibiyim ey sevgili canan. Beni derinden sarsan, kalbime dokunan, bütün alışkınlıkları yıkan, ezberleri bozan. Bir nida ki zihnime ilahi tokat gibi çarpan. Bir kapı eşiğinde duruyor düşüncelerim. Biliyorum ki bir yol ayrımında şu yüreğim. Bu bir araf değil, bil ki sonsuzluğa uyanış ve biliyorum seçen de, seçilen de benim. Sana dair ruhumu yakan özlemi öldürdüm. Artık sen arzularımda değil, dualarımdasın. Sonsuz ufuklara uzanıyor şu garip gönlüm. Artık sen hüznümde değil, dualarımdasın. Dualarımda.